Yeni yılın ilk dakikalarında Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları İsrail'e füze saldırısı düzenledi. İsrail sokaklarında sirenler yankılandı. O sırada bazı yerleşimcilerin sokak eğlenceleri kameralara yansıdı. Ayrıca Kassam Tugayları Gazze şeridinin kuzeyinde İsrail'e ait bir insansız hava aracının da ele geçirildiğini duyurdu. Irak'taki İslami direnişte Suriye'deki Amerikan El Şaddat üssünü insansız hava araçlarıyla hedef aldı. Irak'ta bir hafta içinde 5. kez Erbil'deki ABD üssü direnişin hedefi oldu. Lübnan Hizbullah'ı da İsrail'in Hadap el-Bustan bölgesini vurduğunu açıkladı. İsrail insanlığa karşı işlediği suçlar nedeniyle korku içinde. İsrail basını ordu ve yüksek mahkeme yetkililerinin Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açtığı soykırım davasının Tel Aviv aleyhine sonuçlanabileceği yönünde endişe duyduğunu aktardı. Yılbaşında dünya halklarının Filistin'e desteği devam etti. ABD'nin New York kentinde yılbaşı gecesi Filistin yanlısı yürüyüş düzenlendi. Polis bazı göstericilere müdahale etti. İsveç'in başkenti Stockholm'de Gazze halkıyla dayanışma için yılbaşı kutlamasını iptal eden yüzlerce kişi Filistin'e destek gösterisi gerçekleştirdi. Güney Afrika'nın Johannesburg kentinde ABD elçiliği önünde toplanan göstericiler yeni yıla Gazze için ateşkes isteyerek girdi. İran'ın başkenti Tahran'daki Hristiyanlar gece yarısından sonra yapılan yılın ilk ayininde Filistin ve Gazze'ye yönelik saldırıların durması ve bölgenin huzuru için dua ettiler. Yeni yılın ilk dakikalarında Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları İsrail'e füze saldırısı düzenledi. İsrail sokaklarında sirenler yankılandı. O sırada bazı yerleşimcilerin sokak eğlenceleri kameralara yansıdı. Ayrıca Kassam Tugayları Gazze şeridinin kuzeyinde İsrail'e ait bir insansız hava aracının da ele geçirildiğini duyurdu. Irak'taki İslami direnişte Suriye'deki Amerikan El Şaddat üssünü insansız hava araçlarıyla hedef aldı. Irak'ta bir hafta içinde 5. kez Erbil'deki ABD üssü direnişin hedefi oldu. Lübnan Hizbullah'ı da İsrail'in Hadap el-Bustan bölgesini vurduğunu açıkladı. İsrail insanlığa karşı işlediği suçlar nedeniyle korku içinde. İsrail basını ordu ve yüksek mahkeme yetkililerinin Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açtığı soykırım davasının Tel Aviv aleyhine sonuçlanabileceği yönünde endişe duyduğunu aktardı. Yılbaşında dünya halklarının Filistin'e desteği devam etti. ABD'nin New York kentinde yılbaşı gecesi Filistin yanlısı yürüyüş düzenlendi. Polis bazı göstericilere müdahale etti.
İsveç'in başkenti Stockholm'de Gazze halkıyla dayanışma için yılbaşı kutlamasını iptal eden yüzlerce kişi Filistin'e destek gösterisi gerçekleştirdi. Güney Afrika'nın Johannesburg kentinde ABD elçiliği önünde toplanan göstericiler yeni yıla Gazze için ateşkes isteyerek girdi. İran'ın başkenti Tahran'daki Hristiyanlar gece yarısından sonra yapılan yılın ilk ayininde Filistin ve Gazze'ye yönelik saldırıların durması ve bölgenin huzuru için dua ettiler.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.